Mumcular, Yukarı Mazı, Yeniköy, Çamarası ve Sasköy'ünde düzenlenen iftar yemeklerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Aşağı Mazı Köyü'nün ardından Yukarı Mazı, Yeniköy, Çamarası ve Sasköy'ünde düzenlenen iftar yemeklerine Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, Güllük Belediye Başkan Vekili Tevfik Kırçın, İl Genel Meclisi CHP'li üyeleri Cesur Öncel, Mükerrem Uyar, Şükrü Şehri, Önder Batmaz, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Okan Özsu, Yalıkavak Belediye Başkan Vekili Zeki Görgülü, Yalıkavak Belediyesi Meclis üyeleri, köy muhtarları başta olmak üzere bazı belde başkanları ve vatandaşlar katıldı.
Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açtım.
Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, bu Ramazan hayırseverlerin destekleriyle köylerde iftarlar düzenlediklerini ifade ederek şunları söyledi.
Bizim Ramazan ayı boyunca Bodrum'a ait köylerimizde iftar yemeklerimiz birinci günden itibaren başladı, devam etmekte. Bugün de sizlerin köyünüzü ziyarete geldik ve sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bizimle beraber gelen arkadaşlarımız var. Güllük Belediye Başkanımız Tevfik Bey bizi yalnız bırakmadı. O da bizle beraber oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. İl Genel Meclislerimiz var. Komşu köylerden muhtarlarımız var. Çalışma arkadaşlarımız var. Bizler gerçekten sizlerle beraber olmaktan dolayı çok memnun olduk. Sizlerle tanışmış olduk. Biliyoruz ki her birimizin evinde bir tas çorba, bir rızık mutlaka var. Ama Ramazan ayı vesilesiyle sofralarımızın zenginleşmesi, bereketlenmesi bizlerin ve sizlerin katılımıyla daha anlamlı, daha önemli diye düşünüyoruz. Onun için bu yemekleri tertip ettik. Sizler de katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Tekrar hepinizin Ramazanınızı tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Allah kabul etsin inşallah.